Çocuklar haftaya İnce Mehmet'i bitirip geliyorsunuz.
Öğretmen hanım.
Oo, nasıl geçti hafta sonu Şirince?
Hiç laf veremem vallahi, gelseydin.
Ay aşk olsun Nihal'cim ya. Selin'in tiyatrosu vardı, yoksa gelirdim.
Selin'in tiyatrosu, Peri'nin hayvanat bahçesi, o da olmasa Nazlı'nın derdi. <laughs> Senin bahanen hiç bitmez canım.
Bir saniye, cevap hakkımı saklı tutuyorum.
Vay, Sevim Koş flört var. Bana da mesaj anca bankalardan gelsin.
Ne flörtü Nihal'cim ya? Aşk olsun bu yaşta yani.
35 yaşındasın.
Evet, <laughs> kendime bunu hatırlatmam gerekiyor değil mi?
Yalnız yüzündeki o sırıtma hala duruyor.
Nihal'cim ya kedili bir tane video göndermiş bir arkadaşım. Ona şey yap.
Tabii canım, kedidir o kedi. Bana bak, bir durum var da söylemiyorsan ölümü gör ha.
Ay Nihal'cim ya. Of. Tamam, anlatacaktım sana zaten.
Ne? Oh be! Gerçekten mi? Ya sonunda oldu. Nasıl biri peki? Yakışıklı mı bari?
Bir sakin ol, dur çocuklar duymasın. <laughs> Tam bırakırsan anlatacağım.
Eniştemizin adını söyle bırakayım.
Haluk.
O saatler güzelmiş. Hediye mi?
İyi günler hocam.
İyi günler çocuklar.
İyi günler.
Hastasıyım abi. Aynen hastayız.
Aynen.
Annem lan o benim.
Benim de öğretmenim Nazlı.
Ses kes. Manda kafa Zehra da öğretmenin. Ona niye hasta değilsin? Bak sana iki kelimelik nefes bırakacağım, tamam mı? Özür dilerim diyeceksin.
Tamam özür dilerim.
Bir de annem hakkında konuştuğunuzu duyarsam boğazınızı sıkmam, keserim. Ne bakıyorsunuz lan herkes işine?
Oğlum rezil olduk ya.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.